Ne diyorsun sen Muharrem?
Yeminle komiserim, Pembe mafyaya kaçırtmış Ferhat'ı. Biz de ona böyle bir numara yaparaktan dersini verelim deriz.
Yapın tabii, yapın. Azıcık vicdanı sızlasın da anlasın yaptığı yanlışı. Hatta ben de bir ara sorguya çekeyim şunu da biraz korkutayım. Değil mi Salih?
Siz daha iyisini bilirsiniz komiserim ama dersini vermek lazım.
Vereceğiz. Vereceğiz.
Pembe abla geliyor, Pembe abla. Hazırlanın, kalk abi kalk kalk.
Kara saklanman lazım.
Abi be şu Pembe ablanın suratını bir görseydim be.
Oğlum ölüsün sen. Ölüler eğlenmez. Hemen saklanman lazım.
Nereye saklanacağız?
Hadi gel perdenin
Orası olmaz.
Olmaz.
Olur olur olur.
Ya durun ya, çekiştirmeyin ya.
Tamam buraya saklan.
Buraya.
Ay yeğenim, ay yeğenim gitti. Allah gitti ya.
Delikanlıydı. Bir taneydi be. Mahallenin lambırmanıydı.
Başınız sağ olsun.
Nurlar içinde yatsın. Hepimizi zamansız koydu gitti Ferhat. Ferhat.
Abi.
Ferhat.
Rahmetlinin helvası daha iyi.
Allah kabul etsin canım. Nur içinde yatsın inşallah. Mekanı cennet olsun.
Nasıl bırakıp gitti bizi Ferhat? Nasıl?
Şşş, abi. Şşş, ben buradayım ya. Abi helva versenize biraz.
<laughs> Allah rahmetli huzur ve sükunet nasip eylesin. <laughs>
Betere bak, koltuğun arkasına düşecek üzüntüden.
Ulan nur içinde yatayım be. Helvam da çok güzel olmuş ha. <laughs>
Hepimizin başı sağ olsun. Cevizli mi helva?
Dostlar sağ olsun. Fındık o.
Bunun cevizlisi de çok güzel olur ha.
Olur evet olur.
Sevdiğine kavuşamadan öldü garibim. Ala kız şerbeti güzel olmuş ama helvanın.
Çok güzel olmuş.
Kız Pembe sen bilmezsin ama Ferhat aramızda en çok seni severdi. Kafasını kırsan bile sana laf söyletmezdi.
Kız öyle demeyin. Zaten vicdan azabı duyarım. Bir de siz böyle konuşunca acım ikiye katlanıyor ha.
Sen niye vicdan azabı diyorsun Pembe ya? Öldürenlerin ya da öldürtenlerin vicdanı sızlasın. Değil mi ama?
Yeğenimi öldürüp gömmüşler. Elleri kırılsın inşallah.
İnşallah.
Boyunları altlarında kalsın inşallah.
İnşallah.
Kız o kadar da beddua etme ha. Tamam yeter bu kadar artık.
Rahmetli Ferhat'tı. Senin gibi böyle iyi yürekliydi Pembe. Kendisine kötülük yapanlara bile hiç kızmazdı.
Çok severdi Pembe'yi. Hatta ölümü bile Pembe ablanın elinden olsun derdi.
Aman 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 aman. Şimdi sevmesin hanım, toprağını sevsin ha. E tabi ben onu severdim. Niye öldürteyim ben onu şimdi?
O mübarek insan öteki tarafta bizi duyuyorsa ne kadar sevindiğini anlayıp mutlu oluyordur. <laughs>
Tabi tabi duyuyorum sizi canım. Pembe ablayı böyle kahrolmuş görünce içimin yağları eriyor vallahi. <laughs> Abi başka helva var mı be? Şş, helva helva.
Allah rahmetliye huzur ve sükunet nasip eylesin. <laughs>
Rahmetli için bir mevlüt okutalım. Yedisi çıksın. Ben sonra bir de kendim kırkını okutacağım.
Yok adam, senin düğünün var. Düğününü bırakıp bizimle uğraşma.
Kız tüküreyim düğününe. Ben bu vicdan azabıyla sultanı kimselere veremem. Rahmetlinin mezarda kemikleri sızlar. Çok güzel olmuş ha.
Ha şöyle yola gel bakalım Pembe abla.
Kız hadi kalk gidelim, ölü evidir burası. Kalk haydi, geleniniz gideniniz olur anam sizi.
Nur içinde
Sağ olun.
Anam başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Allah bir daha göstermesin. Anam bunlar da mı bize geliyorlar?
Adattandır uğurlarız seni.
Haydi haydi.
Hadi hala.
Haydi. Aa, Melekşe.
Surata bak be, Allah mor mor oldu be. Gördünüz değil mi pembe karısının suratını?
Kireç gibi olmuştu be kireç.
Ölü gibiydi be.
Şşş, daha durun daha durun, işin başındayız. Oyunumuz bittiğinde görün siz Pembe ablayı. Ruh gibi olacak be. <laughs> Allah. Oh, oh.
Yürü ulan.
Pembe!
Bismillah. Ne olur ulan? Komiserim bismillah ne olur?
Ferhat'ın cinayetini araştırıyoruz Pembe.
Cinayeti mi araştırıyorsun canım?
Evet. Belki sen bize yardımcı olabilirsin diye düşündük.
Ben mi? Niye ben? Ben nereden bileyim kim kurşunladı?
Kurşunlandığını söylemedim ki. Nereden biliyorsun kurşunlandığını? Yoksa cinayetle ilgin mi var?
Ne ilgisi? Hani şey oldu ya, yani şey oldu, ne oldu? Onlar şey dediler, vuruldu dediler. Hani ondan şey yapıyorum.
Ha.
Yani ben...
Bu cinayeti işleyeni ya da azmettireni yakalarsam...
Yakalarsa?
Yakalarsam en az 40 yıl hapis yer.
Ciddi mi dersin?
40 yıl mı dersin? İyi hal indirimi falan olmuyor mu komiserim?
Olmaz. Bitti o, bitti.
Deme be.
Hem idam cezasının tekrar çıkma ihtimali varmış. Bakarsın idam ederler.
Eyvah.
Sen niye korkuyorsun be kadın? Sen mi öldürdün sanki Ferhat'ı?
Yok canım, ben niye öldürteceğim? Ferhat'a üzülürüm, ondan öyle eyvah çağırıyorum.
İpuçlarını topluyoruz. Birkaç güne kalmaz suçluları yakalarız.
Oldu canım oldu. Muhabbetine de duyum olmuyor. Şimdi gidiyorum, haydi iyi günler.
Gitme! Hep senin yüzünden Pembe. Sultanı Ferhat'a verseydin, şimdi çocukcağız sağdı belki de.
Bir git be, bir git be. Zaten üzülürüm iyice, beni kahretme ha.
Nasıl korktu ama değil mi Salih?
Bu korku ona yeter komiserim.
Hadi gidelim oğlum.
Kız bak Fatoş çok güzel oldu değil mi lan?
Ay çok güzel oldu. Bayıldım vallahi, harika oldun.
Hala aklım almaz senin bu yaptığını be Sultan. Hiç mi sevmedin Ferhat'ı?
Kız bu gelinlik nedir üstünde böyle?
Evleniyoruz ana. Rauf kendi fabrikasında özel olarak diktirmiş bu gelinliği.
Kızım sana yuh olsun be. Bari oğlanın kırkı çıkaydı da öyle evleneydin.
Ulan? Hangi oğlan?
Kız hangi oğlan olacak? Ferhat'ı derim. Zilli karı. Ulan hemen unuttun mu Ferhat'ı?
Aman kız ana. Kendime zengin bir koca buldum. Bırak da tadını çıkarayım be.
Allah'ım yarabbim, bu kız beni öldürecek. Ulan siz de gözümün önünde öyle dikilmeyin, oturun lan bir yere. Vicdan azabım yetmez. Bir de bu kalkar böyle davranır.